Catherine kanser hastasıydı ve 3 aydan az ömrü kaldığını biliyordu. Ancak ailesine bu durumu söylemek istemiyordu. Şaşırtıcı bir şekilde komşunun köpeği Catherine'in vücudundaki hastalığı sanki koklayabiliyor gibiydi. Bu nedenle komşu o gün sırrını bilen ilk kişi oldu. Kocası karısının kalbini geri kazanmak için plajı oturma odasına taşıdı ve ona birçok aşk sözü söyledi. Ancak Catherine evdeki pisliği kimin temizlemesi gerektiğini düşünmekten başka bir şey umursamıyordu. Ertesi gün Catherine 20 yıldır ödediği tüm emeklilik sigortasını çıkardı ve bir spor araba aldı. Fakat kendisi sürmeyi planlamadı. Arabayı bir depoda sakladı ve içine "Oğlum, 18. doğum günün kutlu olsun" yazılı bir tebrik kartı bıraktı. Spor araba oğluna hazırladığı bir doğum günü hediyesi olacaktı. Oğlunun bu ana kendi gözleriyle tanık olamaması üzücüydü. O gün Catherine kardeşini babasını ziyaret etmek için eve götürdü. Ancak babası sadece televizyon izliyordu ve onlara dikkat etmek istemedi. Annesinin külleri bile rastgele bir köşeye yerleştirilmişti. Catherine bu duruma çok hayal kırıklığına uğradı. Küllerle ayrıldıktan sonra kardeşiyle birlikte sahile gitti ve külleri denize saçtı. Ardından hastalığını kardeşine itiraf etti. Sonunda hepsini kendi başına almaya karar verdi. Aynı zamanda kocası oğlunu okuldan alırken bir trafik kazası geçirdi. Catherine haberi duyar duymaz koşarak geri döndü. Neyse ki hem baba hem de oğlu iyiydi. O an hiçbir şeyin aile sevgisinden daha önemli olmadığını fark etti ve kocasına kanserini anlatmak için cesaret toplamaya hazırlandı.